bir, iki, üç, go. Merhaba arkadaşlar. Bugün şehir yapıyorum. Bölüm ikiyi çekeceğiz. Zaten önceden bir video gelmemişti yani bu şeyi yaptıktan sonra. Arkadaşlar ilk başta sadece böyle bir ev yapmıştık hatırlarsanız. Birazcık camlandırmıştık hatta. Hatta içine de şöyle garip malzemeler koymuştuk. Bunlar bayağı malzemeler. Ondan sonra arkadaşlar böyle süsler falan güzel şeyler koymuştuk eve. Şimdi arkadaşlar dışarı gideceğim. Ve bugün bir elmas fabrikası ya ay yani elmas fabrikası yapmayı düşünüyorum bunun yanına. Elmas fabrikası için elmaslarımı alıyorum. Ve aynı hizasında olsun şöyle. Kaç blok hizasında olsun? Bence Bence yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, buradan başlıyoruz. Blok aynı hizada. Şöyle kaç blok şey olsun? on, on, on çarpı on yeter bence. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Hani şey burada dizeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamamdır. Bir tane fazla saymışım. Şöyle ama birazcık daha uzatmamız lazım. Şöyle şuramızı uzatalım. Çünkü bildiğiniz gibi arkaya şey yapacağız yani elmaslarının fırlatması için ayar yapacağız. O yüzden birazcık büyük olması lazım. Onun dışında arkasının büyük olması lazım. Daha arada iki blok olabilir. Ama bayağı büyük oldu. Hı hı. Şöyle evin hizasında yapacağım. Yani elmastan başka blok yok. Tamam, evin hizası. Aa, evi kırdık yanlışlıkla. <laughs> Bir altın bloğumuzu da alalım. Evi tamamlayalım. Tamam. Tamam. Evimizi tamamladık yine buradaki evi. Neyse hadi bakalım. Ama uçarak gitmişim neyse. Bir koyalım. Bu arada arkadaşlar Hani silah modu ve kapışmada bir tane yorum olmuş. Siz de böyle yorumlar atabilirsiniz. Bundan sonra yorumlar gelecek. Hatta atabilirsiniz. Ne çekmemi istiyorsanız da yapabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz yani. Yazın oradan. Ben de yapabilirim. Brawl Stars ve Minecraft dışında başka bir oyunum olmadığı için oradaki Brawl Stars veya Minecraft yazarak da yani öyle videolar çekebilirim size için. Brawl Stars çok fazla izlenmiyor. Minecraft izleniyor. O yüzden bir dahaki videoda Minecraft çekersem bence daha çok izleneceğini düşünüyorum. Ama yorumlarda yani mesela P U B G Mobile derseniz ayarlarım. Şu anda yapı videosundayız ama. Onu da söyleyeyim yani. Zaten biliyorsunuz. Orada arkadaşlar bir buçuk hafta, bir buçuk hafta sonra bilgisayar hazırlanır. Yani hazır olmuş olur. Bir buçuk hafta sonra birazcık kontrollere hakim olamayacağım doğrusu. Yani birazcık yanlış yapacağım. Ama düzelteceğiz sonra. Şöyle. Orada tek bilgisayar alacağız yeni. Başka bir şey olmayacak. Başka bir şeyden sadece neyse boş verin. Bilgisayar aldığımda zaten bilgisayardan video gelecek ama aynı kanaldan devam edeceğiz. İkinci kanalım olmayacak. Çünkü iki kanalla beraber olmuyor. <laughs> Yani birisiyle uğraşayım derken diğerini ihmal ediyorsun. Olmuyor yani. Şöyle kapısını nereden açayım? Şöyle buradan açayım işte. Aynen. Domuz çık. Şimdi içini aydınlatacağım. Üstüme de elmas set giymek istiyorum. <laughs> Sırf canım istiyor diye elmas set giyiyorum. Normalde netherite giymek istiyorum da elmas daha parlak olduğu için yani. Sırf o yüzden. Burada her şey elmasın olması gerekiyor ya.
Şöyle yapacağım. Ha, çıktı mı süpersin. Mesela ortadan ikiye böleceğim. Ben şuradan bölüyorum. Şurada bir tane kapı olsun. Koyayım kapıyı. Şöyle koydum kapıyı. Buradan öbür odaya giriş olacak. Bence gayet iyi olacak. Böyle burayı tamamen kapatıyorum. Er Mami diye bir kanal var bildiğiniz gibi. Mami yani. Arkadaşlar o beni taklit etmiyor. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. At, at Mami yazın. Zaten orada bir tane resimsiz bir tane kanal çıkar. O kanalda abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. O beni tekrar, tekrardan söyleyeyim, o beni taklit etmiyor. Kendi haline göre videolar çekiyor zaten. Onun videosunda ben de çıktım. Hem de iki kez, sadece bir videoda o kendisi çıkmıştı. Herhangi bir diğer videolarda zaten beni gördünüz. Şimdi buraya yerleri şey yapmayacağım elmas, çünkü gereksiz. Sadece buraya yapsam yetiyor zaten. Çünkü değişik dev-, değişik devreler kuracağım için olmuyor. Böyle yeri yine yapalım. Ay, yerleri hiç sevmiyorum ben. <laughs> Arkadaşlar bölüm yolda çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sadece fabrika birazcık kolay olacak. Hadi yine evler falan kolay olacak. Yani zor oluyor da ben onu teker teker yapıyorum. Çünkü çift oynayamıyoruz. Bilgisayardan bilgisayardan daha seri bir şekilde oynayabiliriz tabii ki de. Yani çoğu şeyi yapamadığımızda bilgisayardan yapabiliriz. Bayağı güzel olacak bilgisayar şeylerimde. Videolarımda. Alttaki şeyi açabilirsiniz yani abone ol tuşuna basarsanız size hiçbir şey kaybettirmez. Abone olmak tamamen ücretsiz. İstediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. Ama abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız ben de daha fazla video yayınlarım. Ne yapayım? Ne yapayım ya da ya, ya da bilgisayardan sizin yorumunuza göre bir tane üç beş tane beş tane şey yapacağız. beş tane sizin istediğiniz oyunu oynarım. Şimdi, şimdi geriye kalan bütün işlerimiz burada, tek bir işimiz kaldı. Şunlar. Tamam, süper. Buralara fırlatıcı yerleştireceğim. Çünkü elmas fırlatması lazım. Şöyle şöyle koyalım. Şöyle buraya dediğim gibi şey yapmıyorum. Şimdi şuraya iki tane koyuyorum. İlk önce tekrarlayan yapmamız için bize gereken malzemeler: bir adet bundan, gözlemciden, ondan sonra bir adet bundan, ee, bir adet de neredeydi o? Heh, buradan redstone tozu şöyle koyuyorum gözlemciyi. Hatta buraya değil, şuraya koyayım. Hatta ilk önce koymayayım. Şimdi şöyle. Ay, yanlış yaptık. Tabi birazcık alan küçük olduğu için zor olacak. Bu ne, alan çok küçük. Bundan olur mu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya koyacağım. İnşallah olur, hayırlısı. Olmadı dediğim gibi arkadaşlar. Şuraya da bir tane koysam oluyor mu? Olmuyor. Şimdi neden arkadaşlar? Şöyle bir şey oldu. Eğer böyle koysam belki olur. Yok, olmadı arkadaşlar. Çünkü çok küçük bir şey yaptık. Birazcık daha büyük yapsaydık eğer, yani mesela buraya değil de büyük olan tarafa yapsaydık böyle bir sıkıntı yaşamayacaktık. Ve büyük olan tarafa, yani bu tarafa yapayım. Şuradan başlasın. Tabi bir tane daha koyayım, büyük olsun. Şöyle şuraya koyayım. Şöyle. Şöyle koy yere. Bayağı sığdırmaya çalışıyorum. Çünkü sığmıyor.
Şöyle. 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 Niye olmuyor? Bir şey mi yanlış yaptık? Bir, iki, şuraya hiç koymamışız. Bunu mu yaptım? Şey yaptım. Ne oluyor ya? <laughs> E hadi. Şimdi önü açık mı olması gerekiyor? Ne oluyor? Anlamadım ki. Burada da mı olması lazım? Ev bile bozduk hadi. Nasıl olmuyor arkadaşlar? O zaman şöyle yapacağız. Da kapı olmayacak. Şöyle şuraya da şalter yapıyoruz. Şöyle. Şalter. Şöyle aldım. Bunu koy. Şimdi içine elmasları da yerleştireceğim. Şöyle hepsini dönüştürelim, sonra elmas haline gelir. Her birinde dokuz stack var zaten. Buna on sekiz stack lazım. Tabi buradan on sekiz stack çıkmayacak. Çıkmadı zaten. Evet. Kaç stack? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz stack. Sadece bir tanesini doldurabildik. Harika. Şu anda buna bassam her ikisi de çalışıyor değil mi? Yo, hiçbir şey olmadı. Bağlantı geliyor. <laughs> Ha, anladım. Şöyle videodayım. Şöyle yerleştirdim. Ta şunu ayıralım. Ne olacak ki ya? Bu ne ki? Şöyle. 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 Olması lazım artık. Şimdi şöyle elmasları yerleştirelim. Şöyle tamam olması lazım. Ha, bir tanesi çalışıyor. Tam diğerini kapatalım. Şöyle diğerini ne yapalım? Böyle elmasları boş verin. Şöyle bir tanesinden çalışıyor en azından. Arkadaşlar bundan bir tane daha yaparım sonra yaparız. Şimdi biz ev dizimine başlayalım. Ay şey dizimi.